de hiç taktik strateji yok kız. Ağzına geleni söylüyorsun ne adama. Ne söylüyorum abi? Daha ne söyleyeceksin? Dan dan. Kalpten gidecek vallahi bir gün. Gitsin hemen ne yapayım? Yerim mirasını otururum gül gibi köşemde. Kız sende hiç kafa yok ha. Mirasını yer otururmuş. Düşün bakayım. Şöyle bir hesapla. Adam bugün ölse ne kalacak sana? Ne bileyim ben abi ama. Ay ödüm patladı be. Geç be Aa. geç. Hayvan herif. Geç. Yol mu yok? Ne ediyorsun öyle cayır cayır şuna bak. Hı. Anladın mı şimdi ne dediğimi sana? Eniştem sağlam kafayla gönlü rahat yaşamalı ki işini büyütsün. Ne olacak işini büyütünce salak? Senin payına düşecek miras da büyük olacak. Anlamıyorum ben öyle taktikten, stratejiden falan abi. Kusura bakma. Hı. Sen hakikaten aptalsın. İyi bak enişteme diyorum sana iyi. Sahip ol adama. Bir soğutursan kendinden. Senin de bir dediğin ötekini tutmuyor be abi. Hani fazla yüz vermeyecektik? Kızsız şimdi mı yolun ortasında deviririm. Kafasız. Devamlı surat mı yap dedik sana? Ağır ol biraz. Adam seni mi düşünecek çocuklarını mı? İyice şaşırdı. Çocukların adı batsın. Hele o kızı öleceğimi bilsem konuşmam bir daha. Olmaz öyle. Konuşacaksın. Hayat müşterek. Rahat dur biz de ekmeğimizden olmayalım. Burada bakır, demir, eskiler alırım. Bardağa beş binden. Kurtarmaz Cemil abi. Yedi bin beş yüz ver bari. Para kesmiyoruz burada. Beş binden bir kuruş fazla vermem. Oo, olmuyor vallahi Cemil abi. Hayrata döndük. Söyleme söyleme. Seni bekliyorum Cemil. Çabuk ol biraz. Ben de bunu bekliyorum Sevim. Hadi doldur şunu. Kocası kaçacak diye pencerede bekliyor kadıncağız. Ne yapsın efendim? Kolay mı böylesi kocayla uğraşmak? Hiç olmadı vallahi Cemil <laughs> Cemil oyalanma hadi. Paranın üstüne alıyorum Sevim. Bir dakika. Büyük hanım tuvalette mi efendim? Hayır efendim yattı uyuyor. Uyuyor mu? Allah Allah ne oldu efendim bu kadına? Kolay gelsin. Sağ olun. Buyurun iyi günler. Selam yok mu Cemil Bey? Hayrola küs Yok canım merhaba. İşimiz var yukarıda. Gelinlik falan. Eh hadi <laughs> bakalım. Ben çağırdım ben. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl işler Cafer? Allah bereket versin. Oh hadi. Vurdu para efendim maşallah. Hoş geldiniz. <laughs> Bir şey soracaktım. Bekletiyorum ama. Buyurun. Efendim eksik olmayın. Haplardan pek memnunuz ama... ...büyük hanım bu sefer de devamlı uyuyor. Anam. Uyuyor mu? Kaç tane veriyorsunuz günde? Bir efendim söylediğiniz gibi. Yarım verin bakalım bu akşam. Tamam efendim sağ olun. Endişe edilecek bir şey yok herhalde. Uykusu biraz ağırlaştı da. Yok yok merak etmeyin. Ah, Türkan Hanım. Bakar mısınız lütfen? Efendim Urrike Hanım. Efendim e, bakın Sabri Beyler iken söylüyorum. Anam limonata buz. Var mı orada? Evet hanımefendi söyleyin buyurun. Yargıtay kağı almış efendim. Evet. Apartmandan bütün köpekleri atacaklarmış. İşte Sabri Bey söylesin. Yok canım olur mu öyle şey telaşlanmayın. Şikayet olduğu takdirde dedim efendim tedbir almak lazım. Ne tedbiri alacağız efendim? Atacak mıyız hayvanımızı? Kadarlık bu sizin yaptığınız. Ben mi çıkardım kanunu efendim? Allah Allah bana niye bağırıyorsunuz? Limana tabus. Bağırma konuşuyoruz şuradan. Kaç kere söyleyeceğiz size Cafer Bey görüyorsunuz. Önemli bir şey konuşuyoruz. Mahsus mu yapıyorsun? Yok efendim ağzımdan kaçtı buyurun. Cafer iyi yıkıyor musun bardakları? Tabii efendim ova ova her seferinde. Sıcak su gerekir. Havalar da ısındı çok tehlikeli. Duyuyor musun? Biz de devamlı söylüyoruz ama efendim. Evet efendim. Ne karar veriliyor şimdi Abadi için bilelim de. Buna biz karar vermiyoruz efendim. Saptırmayalım kaç kere söyleyeceğiz? Saptırmayalım efendim ha. Kaç kere söyleyecek size Sabri Bey? Nasılım ama Selim? Rahat dur ezbere iş yapıyoruz zaten. Olmaz ki böyle. Olur olur. Benim ölçülerim gelinliğe uyar. Bırak şu limonatayı şimdi Cemil dökeceksin. Dökmem Provalımı da yaparım, limonatamı da içerim. Benim adım Cemil. Rahat dur Cemil. Hmm, güzelmiş. Seviyorsan evde yapayım sana. Yap Sevim, C vitamini. Fena mı? Bana bak, canın içki falan istemiyor değil mi? Yok Sevim, içki deneymiş. Çelik gibi irade var bende. Hm, çok duyduk bu lafları. Kesin Sevim, kapattım o defteri. Benim adım Cemil. Niye kaçtın o zaman Türkan Hanım'ı görünce? Ne konuşacağım o kızla şimdi Sevim? Canım belki o sana bir şey söyleyecek. Hatırını soracak. Ne söyleyecek ukala? Bilmiyor muyum? Hastaneye gel. Yap biraz daha. Ha? Ne var bunda? Senin iyiliğin için söylüyor kadın. Ya iyiliğim için. Para peşinde o para. Kızıl. satanayım mı Sevim? Dur dur. Kim acaba? Oo buyurun. Şimdi sizi konuşuyorduk. Hayrola? Hayır hayır. Neye geldin? Hastaneye falan götüremezsin. Yok canım ne hastanesi. Halis'in köpeği için imza toplamaya geldim. Tamam hemen veririz. Yaşa senin adın Cemil. Şikayet mi etmişler hayvanı? Ayıp ediyorlar. Kadıncağız ağlamaklı. Sabri Bey tehditlere başlamış sağ ol. Dağıtırım onun çedisini Nasıl olmuşum? Harika. Sakallı gelin bir duvağın eksik. Hadi. Topla pırtını bitti. Servis saati. Şu da bitsin efendim. Kaldırıyorum. Üç dört bardak bir şey kaldı zaten. Topla dedim bağırtma beni. Doymuyor gözünüz. Ha kalktınız mı efendim? Kalktım evladım. Bir güzel uyudum ki sayenizde. Anneciğim. O maşallah. Hapını yutuyor, limonatasını içiyor ve yatıyor. Ay ne oluyor efendim? Kime bağırıyorsunuz yine? Nasıl bağırmasınız efendim? Deli eder bu apartmandakiler insanın. Kızıl imza kampanyası açmış o uyuz et için. Açsın efendim. Demokrasi içinde olur böyle şeyler. Ayna orada mı o limonatacı kızım? Orada anneciğim. Ne olacak efendim? Limonata mı istiyor yine? İstiyor musunuz anneciğim? Söyleyin getirsin mi? Versin bir bardak ağzım kurudu. Hayır efendim iyi dodandı. Canı çekmiş kadıncağızın efendim ha. Cafer Bey. Buyurun. Yok bir şey. Bak hala sallanıyor. Topla demedim mi ben sana onları? Ne yapıyorsunuz efendim? Ağzım kurudu diyor bakın kadın. Şekeri yüksek zaten. İçirdim öyle pis pis limonata. İstiyor efendim kadıncağız. Ne olur bir bardaktan? İçeceğim karışmayın bana. Canım çekti. Cafer Bey bakar mısınız? Zıkkım içi sıcak. kadar olamıyoruz. İkinci bir da bitirdi adam.